Merhaba arkadaşlar, ben Erdem ve bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta zil yapımını göstereceğim. Arkadaşlar, burada görüyorsunuz bir ev yaptım. Bura benim evim arkadaşlar. Bu eve zil yapacağım. Nasıl yapacağız şimdi? Arkadaşlar, malzemelerimizi alalım. İki tane redstone, çok ucuz arkadaşlar yapımı. İki redstone lazım. Bir tane redstone meşalesi. Bir tane müzik kutusu. Müzik kutusu nasıl yapılıyor bilmiyorum. Bakın, iki redstone, iki kızıltaş. Bir tane kızıltaş meşalesi, iki kızıltaş, bir tane kızıltaş meşalesi. Bir tane de nota bloğu lazım arkadaşlar. Bir de hızlı kazabileceğimiz bir kürek lazım. Şimdi bir de buton lazım, pardon. Çok özür dilerim. Düğme de lazım. Düğmeyi buraya koyarsak veya buraya koyarsak kapı açılır. Arkadaşlar, bunu bu tarafa koymamamız lazım. O tarafa koyarsak zil hem de kapı açılmış olacak. O zaman biz hani saçma olur. O zaman ben size söyleyeyim. Ben şuraya koyacaksınız arkadaşlar. Ben buraya koysanız daha iyi olacak. Şöyle şöyle şuraya, burayı 3x3 yapıyoruz. 3x3 mü bilmiyorum. Arkadaşlar, buraya bir redstone koyuyoruz. Bağlı herhalde. Baklı göstermiyor. Evet, çalışıyor. Bir daha yapalım. Şöyle, evet, çalışıyor redstone sistemimiz. Buradan bir blok, yani iki blok kırıyoruz. Hatta burayı da kırıyoruz. Şöyle. Buraya bir redstone torch. Hatta burayı da kırıyoruz. Yani sağlam küreğiniz varsa demir kürek. Elmasa gerek yok. Zaten en fazla demir kürek daha iyi gibi geliyor bana. Müzik kutusunu koyacağınız yer burası arkadaşlar. Müzik kutusunun etrafı açık olmalı. Müzik kutusunun etrafı açık olmalı. Şurayı da şöyle bağlamanız lazım. Evet. Gördüğünüz gibi. Burada oldu zilimiz ama tek çalıyor. Şimdi bunu bug'a dönüştüreceğiz. Bug'a dönüştürünce de şey olacak arkadaşlar. Zilimiz sürekli çalacak. Şimdi bunu buradan şöyle bug'a dönüştürmemiz lazım.
Gördüğünüz gibi şu an ses çıkmıyor. Oyunun sesi de pek açık değil herhalde. Oyunun sesi nerede abi? Ha, açık. Şimdi bakın. Neyse arkadaşlar, sizde çıkar herhalde sesi. Bu şekilde bir bug oluyor. Bu üstünü şu şekilde kapatabilirsiniz. Hiçbir sorun çıkmayacaktır. Siz bastığınızda bu çalışacak arkadaşlar. Bende çalışmıyor. Bu redstone sistemi gizlenmiyor burası. Burayı gizleyebilir misiniz bilmiyorum. Gördüğünüz gibi çalışıyor. Bug yapıyor burada. Bug oluyor. Hatta burayı da görebiliriz. Bakın. O redstone torch sayesinde gördüğünüz gibi buraya da enerji geliyor. Redstone meşale sayesinde. Yani kızıltaş meşalesi sayesinde oraya bir enerji vuruyor. Bu şekilde dizilimiz oluyor. Arkadaşlar bende ses çıkmıyor. Nedenini anlamadım. Ha, neden çıkmadı anladım arkadaşlar. Etrafını açık yapmadık. Bunun arka taraflarını da açacağız arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Ben unuttum açmayı. Şimdi bakalım. Şimdi bakalım açıldı mı? Zilimiz çalışıyor da bende olmuyor. Neyse arkadaşlar. Zil bu şekilde. Görüşmek üzere. Sizde de olmazsa hani küfür falan yazmayın. Ben YouTube'dan gördüğüm için göstermeyi tercih ettim. Görüşmek üzere. Bay bay.
You lay awake at night and scheme of all the things that you would change, but it was just a dream. Here we are, don't turn away now.